Merhaba. Yeni bir ürün tanıtım videosunda yine sizlerle beraberiz. Bugünkü sizlere tanıtacağımız ürün apartmanların önlerinde, yol boylarında, otoparklarda gördüğümüz, sizlerin turuncu dikme dediği, bizlerin delinatör dediği ürünümüzden bahsedeceğiz. Öncelikle ürünümüzün ebatları, boyutları, neye yaradığı, ne işe yaradığı ve aynı zamanda montaj nasıl yapabiliriz? Onları size detaylı bir şekilde bu videomuzda anlatmış olacağız. Bizim delinatör çeşitlerimiz dört çeşit delinatörümüz mevcut. Turuncu renkleri sizlerin önüne getirdik. Daha farklı siyah, sarı ve beyaz çeşidi olmak üzere dört farklı renk çeşidimiz de mevcut. Yalnız biz burada e, dört tane ürün çeşidimizin ebatlarından bahsetmek istiyoruz. otuz santimetrelik ebat dediğimiz toplam boyutu otuz santimetre. Birinci ürünümüz. İkinci ürünümüz ise toplam boyutu kırk beş santimetre olan delinatörümüz. Üçüncüsü ise boyu yetmiş beş santimetre olan delinatörümüz. Ve en son en büyük delinatörümüz olan, en büyük ebattaki delinatörümüz yüz santimetrelik olan delinatörümüzdür. Bu dört çeşit, dört ebata sahip delinatörlerimizi ebatlarını öğrenmiş olduk. Diğer özelliklerinden birisi de çapların hepsinin sekiz santimetre oluşu. Şu çapının sekiz santimetre oluşu. Taban yani montaj yaptığımız ayak kısmı ise yirmi santimetre. Toplam çapı mevcut. Ve otuz santimetrede gece görüşü için reflektif mevcut. Bir tane. kırk beş santimetremizde iki tane reflektörümüz mevcut. yetmiş beşte üç tane reflektifimiz mevcut. Ve en büyük ebatımız olan yüz santimetrelik olanda ise dört tane reflektifimiz mevcut. Bu reflektifler gerçekten e, gece görüşü için önemli. Yayaların ve trafik e, araçlarının gör, e, delinatörlerin görülmesi sayesinde çarpmaları yönlendirmede doğru olarak görebilmelerini sağlar. Tüm delinatörlerimiz oldukça özel bir malzemeden yapılmak. Kesinlikle e, kırılma yapmıyor. Ne kadar esnetseniz dahi hiçbir şekilde kırılma yapmıyor. Tekrardan geri bakın gördüğünüz gibi ikiye katladığım halde hiçbir şekilde beş bin kere test edilmiş, herhangi bir şekilde kırılma yapmamış malzemeden kullanılma özelliği mevcut. Dolayısıyla ürünlerimizin kalitesi piyasada bulunan en iyi delinatör olarak diyebilirim.
Burada tüm bu özellikleri öğrendikten sonra montaj nasıl yapabiliriz? Delinatörümüzün her birinde üç tane montaj deliği mevcut. Burada gördüğünüz gibi iki ve üç tane montaj deliği mevcut. Bunları montaj yapabilmek için e, size ürünle beraber üçer takım dübel ve cıvata seti geliyor. Bunlar on sekiz milimetrelik dübel ve cıvatalar. Yani beton, asfalt zeminler için özel olarak üretilmiş, piyasada bulan, bulunamayacak bir cıvata çeşidimizdir. Bunlar da ürünlerle beraber size ücretsiz olarak size verilecek. Herhangi bir şekilde kesinlikle ücret talep edilmeyecektir. Her bir delinatör için üç takım dübel ve cıvata size ücretsiz olarak siz ürünü aldığınızda size teslimat olarak gönderilecektir. Bilginiz olsun. Burada bir başka detay var. Sadece delinatörler e, yollarda dikme olarak mı kullanılıyor? Daha farklı çeşitlerde amaçlar içinde kullanabilir miyiz diye soru sorduğumuzda buradaki görebiliyoruz ki bizim bir firmamızın yaptığı bir aparat mevcut. Bu aparat sayesinde çeşitli uyarı levhalarını delinatörün üzerine montaj yapabiliyoruz. Şurada gördüğümüz gibi plastiği, vidalı bir plastik, geçme yuvasında beraber delinatörümüze tak, takıyoruz. Bunu taktıktan sonra bizim sitemizde bulunan plastik uyarı levhalarından herhangi bir tanesini seçiyorsunuz, size gerekli olanı. Bunun üzerine şu şekilde takabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi takması ve montajı çok basit. Bu şekilde vidalı olarak takıyorsunuz, çeviri olarak. Evet. Bunu taktıktan sonra istediğimiz şekilde e, yönlendirmemizi veya uyarı levhamızı delinatörlerin üzerinde kullanabiliyoruz. Kesinlikle delinatörümüz yola, e, asfalta veya tabana e, montajı yapıldıktan sonra bu uyarı levhasının önünü rüzgar düşürebilir ne de bir başka çarpma anında kesinlikle etkilenmez. Dolayısıyla çift farklı olarak yönde kullanabiliyoruz. Evet. Bundan sonraki aşamada ne yapacağız? Montajımızı size gösterecek. Ya bildiğiniz gibi montaj işlemlerinin bazıları çok e, üst seviyede algılayabilir ama herkes bunu çok rahat bir şekilde montajını yapabilir. Neden diyeceksiniz? Zaten delikleri belli. Uygulayacağımız bölümde bir kalem yardımıyla bu üç tane deliği şu şekilde işaretleyerek yerlerini çiziyoruz.
Şu şekilde. Size ücretsiz olarak gönderilen, ücretsiz olarak gönderilen dübelleri deldiğiniz deliklere çakıyorsunuz. Daha sonra ise çakılan bu dübellerin üstüne tam olarak deliklerini getiriyorsunuz ve montajını yapıyorsunuz. Anahtarı da çok basit. on altı on yedi bir anahtarla on altı kısmında rahat bir şekilde montajını yapabilirsiniz. Bugün size delinatörleri anlattık. Faydalı olabildiysek ne mutlu. Bir sonraki ürünümüzde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.